Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer. Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer. Senin ruhunla doluyum, senin ellerinin eseri, senin ruhunla doluyum. Senin ellerinin eseri, seninle bu yollarda yürüyorum. Sensiz zannedersin ki deli. Seninle bu yollarda yürüyorum. Sensiz zannedersin ki deli. Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer.
Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer. Yücesin sen ya Rab, yüce yerlerdensin sen ya Rab, yücesin sen ya Rab. Yüce yerdensin sen ya Rab, elimden tutansın sen, Mesihimsin sen ya Rab, elimden tutansın sen, Mesihimsin sen ya Rab. Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökler senin yüceliğini müjdeler. Gökler senin varlığını ispat eder. Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer. Gökten ne gelirse yer kabul eder. Yerler göklerin egemenliğine boyun eğer.